Merhaba arkadaşlar, Kimya Dünyası'na hoş geldiniz. 2020 AYT Kimya Genel Tekrar serimizin son tekrar serimizin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Şimdi 22. sorumuzu hemen inceleyelim arkadaşlar. Ne demiş? Yukarıdaki verilen maddelerden hangisinin yarıçapını ifade etmek için kullanılan terim yanlış verilmiştir? Hemen inceleyelim bakalım. Elimizde alüminyum oksit iyonik bir bileşik var. İyonik yarıçap demiş. Doğru. Soy gazlar arkadaşlar, soy gazlar arasında kimyasal bağ olmaz, fiziksel bağ vardır. Bundan dolayı aralarındaki yarıçapa biz Van der Waals yarıçapı ismini veririz. Oksijen gazı yine oksijenle oksijen arasındaki, yani ametal ametal arasında kovalent bir durum var. Bundan dolayı yarıçapımıza da kovalent yarıçap dedik. Magnezyum, metal, magnezyum atomu ile magnezyum atomu arasında metalik bir bağ meydana gelir. Buna da buradaki yarıçapa da biz metal yarıçap ismini veriyoruz. Bu da doğrudur. Br2 yani brom 2, brom brom arasındaki bağ soruyor. Ametal ametal kovalent yarıçap olması lazımdı ama ne demiş bize? Van der Waals yarıçapı demiş. Yanlış olmuş arkadaşlar. Ne olması gerekirdi? Br2 ile Br2 arasındaki bize yarıçapı sormuş olsaydı, iki molekül arasındaki yarıçapı sormuş olsaydı o zaman biz Van der Waals yarıçapı diyebilirdik. Cevabımız Edirne olmuş oldu. Gelelim 23. sorumuza. X artı 2, Y eksi 2 ve Z artı 6'nın elektron dizilimleri verilmiş bize. Diyor ki iyonların elektron dağılımları verilen X, Y ve Z elementleri, yani elementer hallerini bulacağız. Yargıların hangileri yanlıştır? Şimdi hemen şöyle yanlarına elementer hallerini yazalım. Yani elektron almadan ya da vermeden önceki halleri. X artı 2 olduğuna göre 2 tane elektron vermiş. O zaman biz son katmanına bunu 2 elektron daha eklersek, yani 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 şeklinde yazarsak doğru dizilimi elde etmiş oluruz nötr hali için. Y eksi 2'den 60 2 elektron alarak bu hale gelmiş. O zaman 2 elektronu silersek son katmanından 1s2, 2s2, 2p4 şeklinde biter temel hali. Z artı 6'da ne yapmış arkadaşlar? 6 tane elektron vermiş dışarıya. O zaman o verdiği elektronları geri alalım, katmanlarımıza ekleyelim. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4 şeklinde de ne yapar? Elektron dizilimimiz biter nötr haldeyken. Demiş ki bize Y ve Z aynı grupta bulunur. Hemen bakalım. Y'mizin grubu neresi arkadaşlar? 6A grubu. S'lerle P'lerin üstüne topladım. Z'nin grubu da yine S'leri P'leri topladım. 6A grubunda. O zaman birinci öncülümüz doğru. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan X'tir diyor. Periyodik tabloda iyonlaşma enerjisi soldan sağa, aşağıdan yukarıya artar. Bu durumda biz en küçüğü bulacaksak arkadaşlar sağdan sola, yukarıdan aşağıya doğru ineceğiz. Hemen şunun grubunu da bulalım o zaman. Burası da hangi grupta? 2A grubunda. Katmanlara bakınca burası 3. periyot, burası 2. periyot, burası 3. periyot. O zaman en solda, en aşağıda olan arkadaşımız kimdir? X'tir. Doğru. 3. periyot 2A grubundadır.
Atom çapı en küçük olan Y'dir. Atom çapı da arkadaşlar kardan adamda hatırlarsanız yukarıdan aşağıya doğru artıyordu. Soldan sağa doğru küçülüyordu. O zaman biz hem yukarıda hem de sağda olan arkadaş arayacağız. En yukarıda olan ikinci periyotta Y var. En sağda da O olduğu için atom çapı en küçüktür. Doğru. X ve Z aynı periyotta bulunur. X'i 3. periyotta bulmuştuk. Doğru. Üçünün de değerlik elektron sayıları eşittir. Ne demiş? X'in değerlik elektron sayısı 2 idi, 2A grubundaydı. Y ve Z'nin de 6 idi, 6A grubundaydı. O yüzden bu yanlış oldu. Cevabımız Edirne. Gelelim 24. sorumuza. Potasyum dikromat bileşiğindeki krom elementinin yükseltgen basamağı ile aşağıdaki bileşiklerin hangisinde altı çizili elementin yükseltgen basamağı eşittir? Hemen bulalım yükseltgen basamağını. Oksijen eksi 2 değerli kaldı. Potasyum artı 1 değerli kaldı 1A grubu olduğu için. 7 tane oksijenden eksi 14 geldi. 2 tane potasyumdan artı 2 geldi. Toplamları eksi 12. Kromların görevi de burayı 0 yapmak. O zaman bir tane krom buradan artı 6 gelirse 2 kromdan artı 12 gelir. Toplamı 0 olmuş olur. Şıkları incelediğim zaman arkadaşlar hemen bakalım. Bakır, burada kükürt 6A grubunda kararlı bileşiklerinde eksi 2 değerli kalacak. Burada demire bakalım. Oksijen eksi 2 ise eksi 6. Demir burada ne değerli kaldı? Artı 3 değerli kaldı. Alüminyum zaten 3A grubunda standart değerli kalacak. Artı 3. Şuraya bakalım, kükürtü inceleyelim. Oksijen eksi 2'den eksi 8. Hidrojen artı 1'den artı 2 geldi. Toplam eksi 6 yaptı. Kükürt de burayı 0 yapmak için ne değerli kaldı? Artı 6. Cevabımız Denizli olmuş oldu. Hemen şuradaki amonyumun da nasıl bakılacağına bakalım. Bu bileşin içerisinde hemen kökü çekin arkadaşlar. Uzun uzun uğraşmayın. Amonyum artı 1 yüklüdür. O zaman hidrojen de artı 1 artı 4. Buranın toplamının artı 1 olabilmesi için azotun burada ne değerli kalması lazım? Eksi 3 değerli kalması lazım dedik. Gelelim 25. sorumuza. Güzel bir enerji sorusu sormuş. Enerji grafik sorusu. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafikleri veya zaman grafikleri karşımıza sınavda mutlaka çıkacaktır. Şimdi inceleyelim. Şöyle bir kalemimizi inceltelim. Tepkimesine ilişkin potansiyel enerji zaman grafiği yukarıda verilmiştir. Demiş ki azot monoksit ve azot dioksitin oluşma ısılarını vermiş bize 22 ve 8. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? İnceleyelim. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisini sormuş. Şimdi aktifleşmiş kompleks neresi? Şurası değil mi? Tepe noktasıydı. Yüksek enerjili ara ürünün oluştuğu yer. Enerjisi ne kadarmış? 26. O zaman birinci öncülümüz doğru. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi 54'tür demiş. Geri tepkimeyi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Aktifleşmiş komplekste ürünler arasındaki farktı. Şimdi bize burada şuradaki değeri vermediği için bu farkı şu an bulamıyoruz. Peki ne yapabiliriz? Biz buradan delta H'ı bulabiliriz. Neydi delta H? H ürünler eksi H girenler. Şimdi ürünlerimizde kim var? NO2. NO2'nin değeri de kaçmış? 8. 2 tane olduğu için ne yaptık? 2 ile çarptık 16. Eksi.
Girenlerde de azot monoksit var. O da 22'ymiş. Onu da 2 ile çarptık. Kaç geldi buradan? 44. Bu durumda delta H değerimiz neymiş? Eksi 28. Demek ki bizim şu aradaki farkımız kaç birimmiş? 28 birimmiş dedik. Şimdi biz şurayı da biliyoruz. Burası da EA ileri 26. EA geri dediğimiz kısım bu ikisinin toplamına eşit. O zaman 26, 28 daha kaç yaptı? 54. Böylelikle geri aktifleşme enerjisini de bulmuş olduk. Tepkimemizi ne yapmışız? Buradaki tepkimeye göre ters çevirip 2'ye bölmüşüz. Ne yapıyorduk? Ters çevirdiğimiz için işaret değiştirdik. 2'ye böldüğümüz için de entalpiyi de 2'ye böldük. Buradan da 28 bölü 2'den 14 geldi. Üçüncü öncüle doğru cevabımız Edirne olarak işaretledik arkadaşlar. Gelelim 26. sorumuza. Yukarıdaki bileşiklerin bazlık kuvvetleri arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir diye soruyor bize. Bakın şimdi bazlık bu durumlarda eğer oksitlerin bazlığına bakıyorsanız arkadaşlar metalik aktifliğin arttığı yönde oksitlerin bazlık kuvveti de artar. Ne demek istiyoruz? Şimdi şöyle göstereyim. AMAS diye bir kodlamam var benim. AMAS'taki A ametal, M metal, A ametal, S soygaz demek. Yani metalik aktiflik periyodik tabloda yukarıdan aşağıya, sağdan sola artıyor demek. Şimdi bakalım. Magnezyum dediğimiz arkadaş 12, 2, 8, 2, 3. periyot 2A. Kalsiyum dediğimiz arkadaş 20, 2, 8, 8, 2 yani 4. periyot 2A. Alüminyum dediğimiz arkadaş da 13, 2, 8, 3, 3. periyot 3A şeklinde değerlendirebiliriz. Şimdi bazlı kuvvetine bakıyorsak en solda ve en aşağıda olması gerekir. Bu durumda 3A'yı solladı. Kim kaldı elimizde? 2A'lar. En aşağıda olanı kim? 4. periyottaki kalsiyum. Demek ki kalsiyumun bazlı kuvveti en büyük. Arkasından magnezyum oksit, onun arkasından da alüminyum oksit şeklinde bazlı kuvvetlerini sıralayabiliriz ve cevabımız Bursa olur. Gelelim 27. sorumuza. Yukarıda potansiyel enerji zaman grafiği verilen tepkime için yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sormuş. Hemen bakalım. Entalpi değişimi Z eksi X şeklindedir. Entalpi neresi arkadaşlar? Entalpi bize ürünlerle girenler arasındaki farkı verir. O zaman buradaki farkı bulacaksak Z değerinden X değerini çıkartırsak bize farkı verecektir. O zaman birinci öncülümüz doğru. İleri aktifleşme enerjisi Y'dir demiş. İleri aktifleşme enerjimiz Y değil. Bu aktifleşmiş kompleksin enerjisini verir bize. İleri aktifleşmiş enerjimiz şurası. Yani Y eksi X olması lazımdı. İkinci öncülümüz yanlış oldu. Geri aktifleşme enerjisi Y eksi Z'dir demiş. Geri aktifleşme enerjimiz de burası. Y'den Z'yi çıkartırsak bize neyi verecektir? Geri aktifleşme enerjisini verecektir. Bu durumda 1 ve 3 doğru olmuş oldu arkadaşlar. Cevabımız Denizli.
Gelelim bir sonraki sorumuza. Aşağıda verilen çözücü ve çözünen çiftlerin karşısında belirtilen etkileşim kuvvetlerinden hangisi hatalıdır? Hemen inceleyelim. Polar bir bileşim var, iyonik bir bileşim var. O zaman aralarında iyon dipol etkileşimi doğru. Karbon tetraklorür ile CH4 biraz silik çıkmış baskıdan dolayı. İkisi de apolar bir molekül. O zaman aralarında ne var? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London kuvveti. Baktım su, polar ve eter bileşiğimiz. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar eterlerin kendi arasında hidrojen bağı yoktur ama su ile kendi aralarında hidrojen bağı oluştururlar. O zaman bu öncülümüz de doğru oldu. Buraya bakalım. Benzen yapısı, karbondioksit yapısı. İkisi de apolar bileşik. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London var. Ne demiş bize? Dipol, indüklenmiş dipol demiş. Yanlış oldu. Denizli olarak işaretledik. Su polar, HCl polar, dipol, dipol etkileşimi doğrudur dedik. Cevabımız Denizli. Gelelim arkadaşlar 29. sorumuza. Gazlarla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Yani bakacağımız şıklarda yanlış olabilme ihtimali olacak ama biz neyi arayacağız? Kesinlikle yanlış olanı arayacağız. Bakalım. Aynı sıcaklıktaki iki gazın taneciklerinin ortalama kinetik enerjileri eşittir. Eğer her ikisi de ideal gaz ise aynı sıcaklıkta kinetik enerjileri eşittir diyebiliriz. Mol kütlesi aynı olan gaz moleküllerinin ortalama hızları eşittir. Yine ideal bir gaz ise mol kütleleri birbirine eşitse bunlar zaten aynı gaz demektir. O yüzden ortalama hızları da birbirine eşit çıkar. İki farklı gaz molekülünden sıcaklığı yüksek olanın ortalama molekül hızı da yüksektir. Sıcaklığı yüksek olanın eğer molekül ağırlıkları çok yakınsa birbirine, evet sıcaklığı yüksek olanınki daha yüksek olacaktır. Aynı olabilme ihtimali de var. Daha düşük olabilme ihtimali de var. Molekül ağırlığına bağlı olarak. Bundan dolayı hani kesinlikle yanlıştır diyemeyiz. Yine doğru olarak kabul ettik. Bir gazın hacmi içindeki bulunduğu kabın hacmine eşittir. Bu doğrudur arkadaşlar. Aynı koşullarda her gazın genleşme katsayısı farklıdır demiş. Yanlış. Tüm gazların genleşme katsayısı aynıdır arkadaşlar. Tüm gazlar 1/273 oranında genleşir. Bundan dolayı da genleşme katsayısı gazlar için ayırt edici bir özellik değildir. Kesinlikle yanlıştır bu durum. 29 Edirne. Gelelim arkadaşlar 30. sorumuza. Yanında çelik kapta 0 derecede bulunan helyum gazının ortalama difüzyon hızı V'dir. Gazın sıcaklığı 819 dereceye çıkarılırsa helyum gazının ortalama difüzyon hızı. Şimdi difüzyon hızı ile mutlak sıcaklık arasındaki orana bakacağız. Önce 0 derece ne yapar arkadaşlar? 273 Kelvin yapar. 819 Kelvin'e bakalım. 273 ekledik. 9 3 daha 12.
8, 9, 1092 geldi. Bu da 1092 Kelvin'miş. O zaman biz helyumun birinci durumu ilk sıcaklığıyla helyumun ikinci durumdaki sıcaklıklarının difüzyon hızına bakacaksak karekök içerisinde mutlak sıcaklıklarıyla doğru orantı yapacağız. 293'e 1092 dedik. Şöyle bir sadeleştirme yaparsak buradan 1 bölü 4 gelir. 1 bölü 4 dışarıya 1 bölü 2 olarak çıkar. Şimdi bunun ilk hızı V ise o zaman ikinci sıcaklıktaki hızımız 2V olmuş oldu ve cevabımızı Bursa olarak işaretledik. Gelelim bir elektroliz sorumuz var. Bir elektroliz kabında magnezyum florür sıvısı 10 amperlik akımla 4825 saniye elektroliz ediliyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Bakın arkadaşlar, önce burada biz bir devreden geçen yük miktarını bulalım. Şimdi neydi? Q eşittir I çarpı T'ydi. Değil mi? Şimdi bakın bunu kullanarak direkt mol elektrona ya da Faraday'a geçiş yapacağım. Geçen akım ne kadar? 10 amper. Kaç saniye geçmişiz? 4825 saniye. Bölü bunu eğer direkt 96.500'e bölerseniz arkadaşlar bulduğunuz değeri 96.500'e böldüğünüzde size kaç mol elektron geçtiğini verir. Şu sıfırdan bir kurtulalım. Şunu da şunu sadeleştirirsek 1 bölü 2 devreden 0,5 mol elektron yani 0,5 Faraday'lık bir akım geçmiş demektir. Yük geçmiş demektir. Şimdi birinci öncülde ne diyor? Katotta 6 gram magnezyum katısı birikir. Pratik yol ne yapmıştık? Magnezyum artı 2 artı 2 elektron geçtik magnezyum katısı. Devreden geçen 0,5 ise oluşan 2'ye 0,5 ise 1'e 0,25 mol ne oluşur? Magnezyum katısı oluşur. 1 molü 24 ise 0,25'i yani 4'te 1'i 6 gramdır. Doğrudur dedik. Devreden geçen elektrik yükü 0,5 Faraday'dır demiş. Evet, ne bulmuştuk? 0,5 mol elektron, o da 0,5 Faraday'a eşittir. Bu da doğru. Anotta 0,2 mol flor gazı oluşur. Hemen bakalım. 2F eksi geçtik. Ne oluşturduk arkadaşlar? Flor gazı artı 2 elektron. Şimdi bakalım buraya. Devreden geçen akımım ne kadardı benim? 0,5. O zaman buradan oluşacak miktar ne kadardır? 0,25 mol kadardır. Bize ne demiş? 0,2 mol demiştir. Bu yüzden 3. öncülümüz yanlış. Cevabımız 1 ve 2 Denizli olarak işaretledik 31. sorumuzu. Gelelim 32. sorumuza arkadaşlar. Tepkimeleri ve tepkime entalpi değişimleri veriliyor. Buna göre tepkimesi için delta H değeri kaçtır? Bakın şimdi arkadaşlar, burada ne yapacaksınız? Önce ana tepkimeye bir bakın. Ana tepkimedeki ürünleri elde etmeye çalışacağız. Maddeleri elde etmeye çalışacağız. Ne var şimdi bana? Girenlerde H2 gazı lazım ve katsayısının 1 olması lazım. Bana verilen tepkimelere bakıyorum. H2 gazı hangisinde var? Evet, bu tepkimede var. Girenlerde katsayısı 1. O zaman onun olduğu gibi yazdığımı düşünün. Hani burada soru uzamasın diye yazmıyorum ama olduğu gibi yazdığımı düşünün. Sonra taraf tarafa toplayacağız. Zıt yönde olanlar birbirini götürecek. O zaman eksi 286 aynen gelmiş oldu.
Bana ne lazım? Yine girenlerde kükürt katısı lazım. Kat sayısı 1. Bakıyorum tepkimeler. Evet, kükürt katısı var. Kat sayısı 1. O zaman onu da olduğu gibi yazdım. Eksi 294. Ürünlerde hidrojen sülfür gazı lazım. Ve kat sayısının 1 olması lazım. Bakıyorum hidrojen sülfür nerede? Girenlerde. O zaman tepkimi ne yaptım? Ters çevirdim. Doğal olarak buradaki işaretim değişti. Yani artı oldu. Kat sayısı 1 olduğu için herhangi bir sayıyla çarpmama gerek kalmadı. Buradan da ne geldi? Artı 563 geldi. Şimdi buradaki işlemi yaparsak şurası ne yapar? 6, 4, 10, 17, 18. Eksi 580 geldi. Aşağısı da artı 563'tü. İkisinin toplamı delta H değerini verdi bana. Eksi 17 olarak ne yaptık? Cevabımızı işaretledik. Eğer bu soruda bize şöyle sormuş olsaydı, bu tepkime sonucunda açığa çıkan ısı miktarı diye sormuş olsaydı arkadaşlar artı 17'yi işaretleyecektik dedik. Ama delta H sorduğu için eksisini koyduk önüne, egzotermik olduğunu belirtmek için. Gelelim 33. sorumuza. Ne demiş? Denklemine göre 37,8 gram bakır metalinin yeterince nitrik asit çözeltisi ile tepkimesi için yargılanan hangileri doğrudur? Bakın şimdi bu tip sorularda hemen size bir gram verildiyse bunu bir mole çevirin. Çünkü mol üzerinden ilerleyecek soru belli. 37,8 bölü 63 yapalım. Şimdi buradan baktığımız zaman ne gelir? 6 katı buradan 0,6 mol gelmiş oldu. Demek ki 0,6 mol bakır metali harcanıyormuş. O zaman ben şuraya 0,6 yazarsam katsayısı kaç? 3. 3'te 0,6 mol harcamış isem arkadaşlar diğerlerini de ona göre dağıtabilirim. Ne demiş bir de? Oluşan azot monoksit gazının normal koşullardaki hacmini sormuş. O zaman hemen mol sayısını bulalım. 3'e 0,6 ise 2'den ne kadar oluşmuştur? 0,4 mol. 0,4 mol gaz ne kadar hacim kaplar? 8,96 litre hacim kaplar. 1 mol 22,4 ise 0,4'ü ne kadardır diye baktık. 8,96 litre çıktı. Bakır metalinin yükseltgenmesi için 1,2 mol elektron vermesi gerekir. Hemen bakalım. Bakır şurada elementer halde 0. Buradaki bakırın aldığı değerlikte artı 2. O zaman bakır 0'dan bakır artı 2'ye giderken şöyle artı 2 elektron dedik. Elektron için geçen yük miktarı ne kadardı? 0,6 mol elektrondu. O zaman şurayı 0,6 bulduk. Bu durumda devreden geçen akım ne kadar oldu arkadaşlar? 1,2 mol elektron olmuş oldu. Cevabımız doğru. 3'e bakalım. Nitrik asit indirgenen, bakır yükseltgenen türdür. Bakır sıfırdan bakır artı 2 olmuş, yükseltgenmiş. Burası tamam. Bir de nitrik asite bakalım. Azot burada ne değerli kalmış arkadaşlar? Artı 5. Şimdi azotlara bakıyorum. Buradaki yine değerli artı 5. Buradaki değerli eksi 2 artı 2 değerli kalmış. O da ne yapmış? İndirgenmiş. O zaman bu öncülümüze doğru. Cevabımız Edirne olarak işaretledik.
Şimdi geçelim 34. sorumuza. Belirli bir miktar gazın sabit basınçtaki sıcaklık hacim grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre bu gazın hacmi kaç litredir? Bakın burada hacim sıcaklık ilişkisini kullanarak ne yapabiliriz? Soruyu çözebiliriz. Mesela 27 derecedeyken hacim ne kadarmış? 3 litre. 127'de V kadarmış. O zaman V1 bölü T1, V2 bölü T2 yani Charles kuralını uygulayarak ne yapabiliriz? Bu soruyu çözebiliriz arkadaşlar. Şimdi V1 hacmimiz ne kadarmış arkadaşlar bizim? 3 litreymiş. T1 sıcaklığımıza bakarsak yani buraya 273 eklersek 300 Kelvin olur. Yazdık 300 Kelvin. Geldik burası da kaç yaptı? 400 Kelvin yaptı. V2 bölü 400 dedik. Oranlarsak buradan arkadaşlar V2 değerimiz kaç litre çıkar? 4 litre olarak karşımıza çıkar ve cevabımız Adana olur. Gelelim 35. sorumuza. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisinin türü yanlış verilmiştir? Bakın bir asit girmiş, bir baz girmiş, nötralleşme tepkimesi doğru. İki tane çözelti tepkimeye sokmuşum. Bir çökelme meydana gelmiş ve çözücü meydana gelmiş. Çözelti meydana gelmiş. Bundan dolayı çözünme çökelme tepkimesi. Girenlerde oksijen var. Yanma tepkimesi. Büyük bir molekül parçalarına ayrılmış. Analiz tepkimesi. Bakalım buraya redoks demiş. Bu bir baz asit tepkimesi. Asit baz tepkimeleri redoks tepkimesi değildir. Redoks tepkimelerine hemen bakın asit baz olanları silin arkadaşlar. O yanlış olur. Yanma tepkimeleri mesela redoks tepkimesidir. Bu da ufak taktiklerden bir tanesi. Cevabımız Edirne oldu. Gelelim 36. sorumuza. Bir tepkime verilmiş bize. Tepkimemiz birer mol X ve Y ile başlamış. Şöyle yapalım. X artı 2Y, Z artı 3T tepkimesi olmuş. 1 mol 1 mol şeklinde başlamış. 40 dakikalık bir süre sürmüş ve sonucunda 1,2 mol ne elde etmişiz? T elde etmişiz. 3'te 1,2 elde ettiysek X'te ne kadar harcamışızdır? Eksi 0,4 harcamışızdır. Bize ortalama harcanma hızını sorduğuna göre şöyle yapabiliriz. X'in derişimindeki değişim bölü geçen süre bize neyi verecektir? Hızı. Ne cinsinden istiyor? Mol bölü dakika. Ne kadar harcamışız? 0,4 mol. Ne kadar süre geçmiş? 40 saniye. Buradaki işlemin sonucunda da 10 üzeri eksi 2 cevabına ulaşırız. Yani cevabımız Adana olmuş oldu arkadaşlar. 37. sorumuzda bize verilen bir ideal X gazımız var. Bu gaza ait basınç, hacim ve sıcaklık değerleri verilmiş. Buna karşılık olarak da kütlelerini hesaplamamızı istiyor ve bu değerleri birbiriyle karşılaştırmamızı istiyor. Şimdi bu soruyu nasıl çözebiliriz? Param varsa ne rahat formülünden rahatlıkla bu soruya devam edebiliriz. Neden? Çünkü mol sayısını bulursak arkadaşlar, mol sayısını bulmak demek madde miktarını da bulmak demektir. Mesela şu A durumu, B durumu, C durumu olsun. A durumunda basıncımız 1, hacmimiz 2, mol sayısını bilmiyoruz. R yerine 22,4 bölü 273 yazdık. Sıcaklığımız da 273. Neden? 0 dereceyi neye çevirdik? Kelvin'e çevirdik. Kelvin'i yapmadan işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Şunlar birbirini götürdü. Buradan N değerimiz ne gelmiş oldu? 2 bölü 22,4 mol çarpı MA'sı ile çarparsak bize kütleyi verecektir. B durumuna bakalım. B durumunda ne vermiş bize? 1 çarpı 1 N çarpı 22,4 bölü 273 çarpı 273 dedik. Buradan da 1 bölü 22,4 geldi. 1 bölü 22,4. M3 değerimize bakalım. Yine basınç değerimiz 2, hacim değerimiz 1. N çarpı 22,4 bölü 273 ama sıcaklığımız ne oldu bu sefer? 546 Kelvin oldu. Şöyle sadeleştirirsek şurası 2, şu ikiler de birbirini götürürse yine burası da ne geldi? 1 bölü 22,4 gelmiş oldu. Kütleleri sıralarsak bu durumda A durumu en yüksek, yani M1 en yüksek, M2 M3 birbirine eşit olmuş oldu. M1 büyüktür M2 M3'e eşittir dedik. Cevabımız Bursa olarak işaretledik. Gelelim şimdi arkadaşlar bir sonraki sorumuza. 38. sorumuz. 1 litre saf suda 1 mol KCl katısı tamamen çözündüğünde çözeltinin normal kaynamaya başlama sıcaklığı 101,04 dereceymiş. Aynı ortamda 4 litre saf suda 2 mol şeker katısı çözülmüş olsaydı kaynama sıcaklığımız ne olurdu diye soruyor. Bakın bu soruların püf noktası şudur. Bunlar aynı ortamda olduklarına göre KK değerleri aynı. Yani sadece iyon sayısıyla derişimlerini çarparsak bu bize yükselme miktarını verecektir. Diğerinde de oran orantı yaparak bunu kullanabiliriz. Mesela 1 mol KCl kaç molar yapar? 1 mol bölü 1 litreden molarite eşittir N bölü V'ydi. 1 bölü 1'den 1 molar var. KCl iyonlarına ayrıştığı zaman K artı Cl eksi şeklinde iyonlarına ayrıştı. Yani derişimim 1 molardı. İyon sayım kaç geldi buradan? 2. Çarpımlar 2 geldi. Çarpım 2 geldiğinde sıcaklığı ne kadar yükseltmişim? Su normalde 100 derecede kaynıyor. Ne yapmış? 101,04 yani 1,04 derece arttırmış kaynama noktasını. Peki şeker için bakalım. 2 mol 4 litre. O zaman molaritesi 2 bölü 4'ten 0,5 şeklinde gelmiş oldu. Şeker suda moleküler olarak çözüneceği için şöyle yapalım. 0,5 çarpı iyon sayısı 1 oldu. Çarpımı ne gelmesi lazım? 0,5. Şimdi oran orantı yapalım. 2'de 1,04 yükseltiyorsam 0,5'te ne kadar yükseltirim? 4'te 1'i 4'te 1'i. Buradan ne gelir arkadaşlar? 0,26 gibi bir değere ulaşmış oluruz. 0,26 ise o zaman 100'ün üzerine ekledik. Yeni kaynama noktamız 100,26 olarak güncellemiş olduk.
Gelelim 39. sorumuza arkadaşlar. Bir elektrolizle ilgili, yükseltgenme olayları ile ilgili bir sorumuz. Ne demiş? Şekilde kapta X metalinden yapılmış bir çubuk HCl çözeltisine batırıldığında hidrojen gazı açığa çıkmaktadır. Bu ne demek? Ben bunu buraya indirdiğim zaman demek ki bu arkadaş yükseltgendi. X'ten X artı 2 haline geldi. Hidrojenlerde H artıdan hidrojen gazına ne yapmış oldu arkadaşlar? İndirgenmiş oldu. Bu durumda X'in yükseltgenmesi hidrojenin yükseltgenmesinden büyüktür. Ne demiş bize? Y kabında herhangi bir değişiklik gözlenmediğine göre bu da şunu demek istiyor. Y metalin aktifliği hidrojenin aktifliğinden küçük, yani hidrojen de büyüktür. Y şeklinde ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. Yargılarından hangileri doğrudur şeklinde soruyor. X metali çinko olabilir. Şimdi X metalimiz hidrojenden daha aktifse ya aktif metaldir ya da amfoter metaldir. Zn hem aktif hem de amfoter metal olduğundan dolayı birinci öncülümüz doğru. Y'nin elektron verme eğilimi yani yükseltgenmesi X'inkinden yüksektir demiş. Biz yükseltgenmeyi buraya sıralamıştık. X'inki Y'den daha yüksek. Bundan dolayı ikinci öncülümüz yanlış oldu. Gelelim üçüncü öncüle. X yükseltgenmiştir. Ne demiştik? X yükseltgenirken hidrojeni indirgenmesi gerekiyor hidrojen gazının çıkması için. Bu öncülümüz de doğru oldu. Cevabımız 1 ve 3 olarak işaretledik arkadaşlar. Bu bölümün sonuna geldik. İkinci bölümün sonuna geldik. Üçüncü bölümde devam edeceğiz arkadaşlar. Mutlaka videoları takip edin. Son tekrarlarımızı yapmış olalım. Eksiklerimiz kalmasın. Umarım çok güzel bir sınav geçireceğiz. Bu kadar olumsuzluktan sonra iyi bir sınav geçirip bu süreci sizin mutlu olacağınız şekilde tamamlayacağımıza tamamen inanıyorum arkadaşlar. Kanalı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.